Kabri Konya'da bulunan, dinin güneşi lakabıyla bilinen Şems Tebrizi Hazretlerinin hayatını gelin beraber öğrenelim.
Şems-i Tebrizi, tam adıyla Şemseddin Muhammed bin Ali bin Malik Dat. 12. yüzyılın sonlarında Tebriz'de doğmuş ve 1248'de öldüğü tahmin edilmektedir. Büyük İslam düşünürü ve mutasavvıf olan Şems-i Tebrizi, Mevlana Celaleddin Rumi'nin en yakın dostu ve yol göstericisidir. Şems derin bilgisi ve tasavvufi bakış açısıyla tanınır. Öyle ki dinin güneşi lakabıyla bilinir. Onun Mevlana ile olan karşılaşması Mevlana'nın hayatında ve eserlerinde derin etkiler bırakmıştır. Şems-i Tebrizi'nin mezarı Konya'da bulunmakta ve pek çok ziyaretçi tarafından sıkça ziyaret edilmektedir. Şems-i Tebrizi Camii ve Türbesi'nde yer alan Şems-i Tebrizi'nin kabri yalnızca bir kabir değil, aynı zamanda manevi huzur ve sükunetin arandığı bir ibadet yeri olarak da kabul edilmektedir. Şems-i Tebrizi'nin yaşamı ve felsefesi Mevlana ile olan derin dostluğu sayesinde daha da önemli hale gelmiştir. Mevlana'nın eserlerine yansıyan bu dostluk birçok insan için manevi bir rehber olmuştur. Şems Hazretlerinin vefatından sonra bile onun izinden gidenler ve onun öğretilerine kulak verenler onun manevi ışığını takip etmeye devam ediyor.